Merhaba, bugün stok kartları içerisinde yer alan barkodlar sekmesini anlatacağım. Bunun için kartlar menüsünden stok kartlarını seçiyorum. Bul diyerek tüm stokların ekrana gelmesini sağlıyorum. Bir yağ ayçiçek beş litre şişe stoğumuzun üzerine çift tıklıyorum ve seçim işlemini gerçekleştiriyorum. Bu alanda genel tanımlar içerisinde ana birimimiz adet. Diğer birimlerimizi belirlemek için ise barkodlar sekmesine geliyorum. Bu kısımda birinci birimimizi kutu, İkinci birimimizi ise koli olarak seçelim. Kutunun içerisinde on adet, kolinin içerisinde ise on beş adet olarak çarpanlarımızı giriyorum. Birim barkodlarını ise F beş tuşuna basarak otomatik olarak oluşturuyorum. Veya kutu veya kolinin üzerinde bir barkodumuz varsa barkod okuyucuyla okutup bu kısma da otomatik olarak gelmesini sağlayabilirim. E A N on üç formatında birim barkodlarımız oluşmuş oldu. Şimdi bu, bunların birim fiyatları için ise fiyatları aktar diyerek adete göre otomatik olarak birim fiyatlarını getirebilirim. Veya işlemler üzerinden iskonto uygulayarak toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemlerini de gerçekleştirebilirim. İşlem döviz türünü de bu kısımdan belirleyebilirim. Bu alanda yüzde beş iskonto yapalım. Koli kısmında ise elli T L indirim yapalım. Fiyatları aktar diyorum ve bu kısımda birim fiyatlarımız otomatik olarak gelmiş oluyor. üç birimden başka bir birim tanımlamak istiyorsak bu alanda tanımlama işlemi gerçekleştirilmeli. Eklemek istediğiniz barkod eğer paketin üzerinde hazırsa barkod okuyucuya okutulup buraya aktarılır. Yani bu kısımdan paketi seçelim. Şu an F beş tuşuyla otomatik olarak kendim belirlemiş oluyorum. E A N on üç formatında bir kod oluşturmuş oldum. Çarpanımızı bu kısımda yirmi olarak giriyorum. Fiyatımızı ise bu alanda belirliyorum. Ekle butonuna tıklayarak bu alana düşmüş olduğunu görüyorum. Burada bir ürün için dört adet birim ve barkod oluşturduk. Bu barkodlardan hangisi sisteme okutulursa ona karşılık gelen birim de ürün girişi veya ürün çıkışı olacaktır. Bu alanda barkodun üzerine çift tıklayarak bu alana gelmesini sağlarız. Bu kısımdan güncelleme veya seçilen kaydı silme işlemleri gerçekleştirilebilir.